Film böyle başlıyor. Filiz Akın iki tane. İki tane Filiz Akın var. Bir tanesi Edison'la evleniyor ama öbürü de ona aşık. Boynu bükük kalıyor. İki Filiz Akın seyahat ediyorlar. Yolda trafik kazası geçiriyorlar. Filmde iki Filiz Akın birden zor olacağı için tek Filiz Akın kalıyor. Araba uçuyor. Bir tanesi ölüyor. Bir tanesi kalıyor. Yani o öldüğüyle kalıyor. Diğeri bu Filiz Akın öbür Filiz Akın öldü diye hiç üzülmüyor. Onun yerine geçiyor. Kocasını da alıyor. Bir güzel hayatı devam ediyorlar. Öyle matem falan yok. Bu Filiz Akın bir tane kızı oluyor. Mutlu oluyorlar yani. Bu telefon geliyor ama öbür Filiz Akın'ın, ama bu Filiz Akın'ın bir sapığı var eskiden kalan. O da onun sapığı işte. O çıkıyor ortaya. Ortalık karışacak tabii. Bir ay sapığıyla buluşuyor, sapığıyla. Aa, bıçakladı sapığını. Öldürdü. Bu Filiz Akın sapığını öldürdü. Aa, gitti.